elli saat R D R iki oynadıktan sonra insan ister istemez Vahşi Batı temalı başka ne oyunlar var diye bir merak etmiyor değil. R D R ikiyi hala bitiremedim. Acayip sardı.
Bitmez zaten.
Çok başka bir oyun. Gerçekten insanların dediği kadar.
Bitmez.
R D R ikiyi elli saat oynadım ve hala devam ediyor. Normalde hikayenin bitmesine bir üç dört saatim daha var. Ama böyle dolanıyorum bitmesinde bayağı bildiğin dolanıyorum, uğraşıyorum.
Peki bir şey soracağım. Benim bozduğum o şeyleri düzeltebildin mi?
Bir kısmı düzeldi, bir kısmı düzelmedi. Oyunda yaptığınız her hareket bir sonraki hareketinizi etkiliyor. Uğur sağ olsun bir yarım saat oynayayım dedi. Yarım saat oyunu elledi, bir saat oyunu düzeltmeye çalıştım sonrasında ben.
Gittim atla milleti ezdim. Orada arandım, burada arandım. Tecrübe puanı düştü, o düştü, onur düştü, haysiyet düştü.
Gerçekten haysiyetin işini ettin.
Görevler görevler kapandı yani. Öyle o kadar. Ya adam gidiyorum orada ben av yapıyorum. Adam gelmiş bana arkamdan sıkıyor. Ben ne yapayım adama? Çiçek mi atayım? Adama ben de sıktım. Ondan sonra yok onur puanın düştü. Ya yürü git kardeşim.
Evet, R D R ikiyi bir inceleyeceğiz tekrardan. Bir ele alacağız. Artılarını, eksilerini. Gerçekten dünyanın en iyi oyunu mu değil mi eleştirisini bir yapmamız gerekiyor gerçekten. Ama dediğimiz gibi bu videonun konusu Vahşi Batı temalı başka hangi oyunlar var oynayabileceğimiz, zamanında güzel olan, şu an hala oynanabilir oyunlar var mı yok mu? Bunları bir araştırayım, merak ettim. Araştırma sonucunda da edinmiş olduğum bilgileri sizlerle paylaşmak istedim.
İlk oyunumuz anlayacağınız üzere zaten R D R iki. Üzerine çok fazla konuşmaya gerek yok. Bence gelmiş geçmiş en iyi vahşi tema batılı oyunlardan bir tanesidir.
Bununla alakalı gerekli videoyu ve eleştiriyi zaten birkaç hafta sonra yaparız diye düşünüyorum. O yüzden hemen ikinci oyunla devam edelim.
İkinci oyunumuz Gun. R D R daha ortalıkta yokken belki onun da temelinin atıldığı oyunlardan birisiydi. Aklınıza gelebilecek birçok şeyi oyunda yapabiliyorsunuz ve vahşi tema atmosferini fazlasıyla yaşayabiliyordunuz. Yayıncılığını Activision firmasının yaptığı oyun iki bin beş yılında yayınlandığında büyük beğeni toplamış. Belki oynanış ve grafik olarak şu an size hitap etmeyebilir ama yine de bakmanızda fayda var.
Bir sonraki oyunumuz Evil West. Yakın zamanda yine incelemesini yapmış olduğumuz oyunlardan bir tanesiydi. Oynanış olarak beni fazlasıyla şaşırtmıştı. Çünkü bayağı bildiğin yakın dövüş odaklı bir vahşi batılı oyun çıktı karşımıza.
God of War'ın Vahşi Batı versiyonu da diyebiliriz bunu.
Yani karakterin ağırlığından tut da vurdum o tutturan stili vardı ve bu da bildiğim bayağı insanlara Kratos etkisi yapmıştı. En azından ben oynarken o etkiyi almıştım ve oynanış noktasında çeşitliliği bayağı iyiydi.
Kesinlikle.
Yani hem yakın dövüş çeşitliliği vardı yetenek anlamında hem de silahlarda geliştirebildiğin yetenekler vardı. Bu da oynanışı çok daha keyifli hale getiriyordu. Uzun zamandır bu kadar oynanışı çeşitli bir Vahşi Batı oyunu görmemişken R D R ikiyi eğer saymazsak eğer.
Ya en güzel kısmı da şuydu aslında. Co-op oynayabiliyordun ya, bir de arkadaşınla birlikte bir co-op oynanışa sahipti ve single player'ı hiç sekteye uğratmamıştı.
Evet, bu da büyük bir başarıydı bana göre. Yani hem co-op hem de single player aynı kalitede oynamak. Tek eksisi şuydu. Co-op oynarken aynı iki karakteri kontrol ediyordun. Yani hikayede aslında çok daha böyle yardımcı karakter olabilecek karakterler varken aynı karakterin verilmesi gerçekten Biraz kolaya kaçılmış gibi bir duygu hissettirdi bana.
Ya aslında şöyle de bir durum var. Bu değiştirilebilir miydi? Belki değiştirilebilirdi ama yayıncı firma ve yapımcı firma bunu kaldırabilirler mi dedi. Öyle de bir sıkıntı vardı.
Dediğimiz gibi Evil West güzel bir oyundu. Vahşi Batı atmosferinde söyleyebileceğimiz oyunlardan biridir bana göre. Yakın zamanda oynamış olmamızın da bunun etkisi büyük.
Bir sonraki oyunumuz Oddworld: Stranger's Wrath. Görebileceğiniz en ilginç vahşi batı temalı oyunlardan biri bu oyundur. Alışık olduğumuz kovboy temasından farklı olarak hayatta kalmaya çalışan değişik bir yaratığı kontrol ediyoruz. Ödül avcısı olarak bize verilen görevleri yerine getirip ameliyat olmamız için gerekli parayı topluyoruz. Hem F P S hem de T P S olarak oynanabilen oyun gerçekten dikkat çekici.
Oddworld gerçekten bildiğimiz vahşi batılı oyunlardan çok daha farklı. Hatta bildiğimiz diğer oyunlardan da farklı. Çünkü oynanabilir karakter gerçekten çok ilginç. Yani hem hikayesi farklı hem de karakterin stili de çok farklı.
Ameliyat parası. <laughs>
Bir de kullandığımız silahlar da çok enteresan. Hatta hatırlarsın bu High on Life diye bir oyun vardı.
Evet.
Silahların konuştuğu oyun. Buradaki silahlar da aslında bayağı bildiğin High on Life'daki gibi konuşan böyle enteresan. Mühimmatlarımız da canlı, silahlarımız da canlı. Büyük bir ihtimal High on Life da buradan esinlenmiş olabilir.
Olabilir abi. Herkes bir yerlerden esinleniyor sonuçta.
Sıradaki oyunumuz Weird West. İzometrik bir oynanışa sahip olsa da Desperados gibi taktiksel ve sıra tabanlı bir oynanışın aksine gerçek zamanlı bir aksiyona sahip. Aynı zamanda rol yapma türünde olan Weird West, özellikle verdiğimiz seçimlerle hikayeye yön verebildiğimiz aksiyonu ile de sizleri tatmin eden bir oyun. Gizemli ve karanlık olaylara fazlasıyla yer verilen oyunda merak duygusu da sizleri oyunu tutmayı başarıyor.
twelve is better than six. Kaçak bir köleyi kontrol ettiğimiz oyunda hem gizlilik sekansları hem de aksiyon unsurları fazlasıyla kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi bu oyunda izometrik olsa da atmosferi diğerlerinden çok farklı. Siyah beyaz renklerin kullanıldığı oyunda müzikler de gayet başarılı olmuş.
West of Dead. Bu oyun iki taraflı kontrollerin akıcılığıyla taktiksel siper kullanımını bir araya getiren, hızlı tempolu bir oynanışa sahip olan özgün oyunlardan bir tanesi. Aynı zamanda bu oyunun en büyük özelliklerinden biri de roguelike türünde olması. Bu da uzun saatlerinizi gömmeniz gereken oyunlardan biri olduğu anlamına geliyor. Grafik ve atmosferin de bayağı ilginç olduğu ortada. Oynayanlar tarafından da bayağı sevilen West of Dead özgünlük noktasında da başarılı olduğunu söylemek mümkün.
Hard West, izometrik kamera açısıyla oynanan taktiksel vahşi batı temalı oyunlardan biridir. Emsallerinden en büyük farkı oyunda doğaüstü olaylara yer vermesi. Stratejik ve taktiksel oyun sevenler için güzel bir alternatif.
Desperados üç. İzometrik oyunlardan devam edelim. Desperados serisinin son oyunu olan Desperados üç, taktiksellikle beraber fazlasıyla gizliliğe önem veren oyunlardan bir tanesi. Aynı zamanda hikaye anlatımı ve oynanış çeşitliliğiyle de büyük bir beğeni toplayan Desperados üç, vahşi batılı temalı oyunlar arasında muhakkak oynanması gereken oyunlardan bir tanesi.
Call of Juarez Gunslinger. Çizgi roman tarzında hikaye anlatımı ile temaya uygun atmosferi sizi havaya Fazlasıyla sokuyor. Oynanış olarak da sizi fazlasıyla tatmin edecek. Yapacağınız kombolar ile oynanış çok daha fazla eğlenceli hale geliyor.
Gunslinger R D R'den sonra bana göre en başarılı Vahşi Batı atmosferini yansıtan oyunlardan başında gelir. Çok kaliteli, çok keyifli, çok eğlenceli ve mizahı üst seviyede olan oyunlardan bir tanesiydi. Benim baya baya hoşuma gitmiş. Yani dibine kadar bitirmiştim ve birçok etkinliği, birçok görevi de yerine getirdim. Çok eğlenceli. Yani görev dediğim hani kombolar vardı. Farklı farklı combo görevleri vardı. Onları yaparak ekstra puanlar kazanabiliyordun.
Birçok defa önerdik zaten bu oyunu. Hem liste videolarında hem indirim videolarında birçok kez söyledik.
Hatta bir ara Steam'de ücretsiz olarak da dağıtılmıştı bu oyun.
Evet, listemizin son ve güzel oyunlardan biri olan Hunt Showdown'a geldik. Bana göre R D R'den sonra bu liste içerisinde en değerli oyunlardan biri. Tabii ki diğer oyunlar da değerli ama kendi nezdimde söylüyorum.
Bu düşünceye sahip olan bir tek sen değilsin. Aynı zamanda Crytek yetkilileri de bu düşünceye sahip ve Crysis'ten daha çok bu oyun üzerine durduklarını defalarca söylediler. Hunt her ne kadar single player bir oyun olmasa, yani online odaklı bir oyun olsa da bilindik böyle Battle Royale tarzında böyle birbirini öldürdüğün anlamsız online rekabetçi oyunların aksine arka planda bir hikayesi olan, bir atmosferi olan çok özgün oyunlardan bir tanesi ve bunu Vahşi Batı temasıyla aynı zamanda karanlık fantazi türüyle de birleştirince çok enteresan, çok orijinal bir oyun çıktı ortaya. Oynanış olarak zaten çok derinlemesine bir oyun. Tek düze bir oyundan bahsetmiyoruz.
Ya oynanış, atmosfer, grafik, tasarım, ses, her şey seni alıyor götürüyor bin sekiz yüzlü yıllara. Onu birebir yaşıyorsun orada ya. Hatırlıyorsan girdiğimiz, denediğimiz oyunlarda, oyun incelemesini de yapmış bu arada. Oynadığımız oyunlarda ne kadar gerici bir atmosfer vardı değil mi? Bu hem çevreyle alakalı hem de diğer oyuncularla alakalı. Diğer oyuncular nereden gelecek, ne yapacak, pusu mu kurdu, onu mu yaptı, bunu mu yaptı derken inanılmaz temkinli ve inanılmaz zor bir oyun.
Hunt da dediğimiz gibi güzel bir Vahşi Batı temalı oyunlardan biridir. Hatta birçoğuna göre R D R ikiden sonra gelen en iyi oyunlardan bir tanesidir. Bu tür üzerine konuşmak gerekirse. Şimdilik oyunlarımız bu kadar. Yine birkaç tane daha Vahşi Batı temalı bağımsız oyunlar var ama hani ben listeye almaya değer gördüğüm oyunlar bunlardı. Sizler de bu listede olmasını düşündüğünüz oyunlar varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Oradan da diğer arkadaşlara fayda sağlamış oluruz.
O zaman unutmayın ki oyunlar öznel bir nesnedir.
Kişiden kişiye farklılık göstermesi gayet doğaldır.
Bir sonraki videoda görüşünceye kadar oyunla kalın.
Oyunla kalın.